Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yeniden karşınızdayız. Ahmet Tansu Taşanlar ile Oya Unustası evlendi. Son olarak Hercai dizisiyle kamera karşısına geçen çift açık havada nikah masasına oturdu. Gazete V I P'nin özel haberine göre oyuncuların nikah şahitliklerini Engin Akyürek ile Toygar Işıklı üstlendi. Çiftin kına gecesi de sosyal medyada çok konuşulmuştu. Biz de size bazı kareleri sunuyoruz. Umarız beğenirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olup bize destek olmayı unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Yorumlarınızı bekliyoruz.